Merhaba arkadaşlar, Nurten'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, damat takım liflerinizde kullanabileceğiniz güzel bir papyon tarifi vereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim, iplerim siyah ve beyaz olarak kullanıyorum. Şöyle de beyaz incilerim var arkadaşlar. Tığım makasım yanımda. Gösteriyorum. Tığımda beş numara. Siz elinizin ayarına göre sayısını değiştirebilirsiniz. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Hadi gelin birlikte başlayalım. Öncelikle siyah ipimizle başlayacağız arkadaşlar. Bir tane bir boyunu siyah yapacağım, bir boyunu beyaz yapacağım. Daha iyi anlayabilin diye arkadaşlar. Şimdi bir tane sabitlemek için zincir çekiyorum. Daha sonra bir tane de fıstıklarımı oluşturmak için çekiyorum. Çektiğim zincire şöyle tığımı genişletip fıstık yapıyorum oraya. Evet, bir tane tekli fıstığımızı oluşturduk. Siyah ipimiz arkadaşlar biraz gözükmeyebilir. Elimden geldiğince yavaş ve e, net olacak şekilde anlatmaya çalışacağım. Bir tane yaptık. Tığımı doladım. Bir tane şu şekilde dibine yapıyorum. Tuttum ipimi. Şöyle bakın kapattım. Bir tane daha zincir çekiyorum. Tekrardan aynı şekilde bir fıstık daha yaptım. Üçüncü fıstığımızı kuruyoruz burada. Üç tane yaptık. Tığımı doladım. Dördüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü de yaptıktan sonra arkadaşlar kapattım. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın dört tane yaptık. Bir tane daha yapıyorum. Beş tane yapıyoruz arkadaşlar. Başlangıçta tekli fıstık sayımızı. Şimdi beş taneyi yaptık, kapattık. Bu alt kısmın başlangıcı. Şimdi buradan sonra arkadaşlar bir tane tepesine fıstık yapıyorum. Daha sonra tığımı doladım. Bakın kapatmayıp karşıya geçiyorum. Direkt bu sırada bu işlemle birlikte eksiltme ile başlıyoruz arkadaşlar. Yani ikili fıstık yaptık. Şöyle kapatıyoruz.
Kapattık ve görüntümüz şu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar buradan sonra artık üçlü fıstık devam edebiliriz. Tepesine bir tane tığımı doladım. Hemen şöyle biraz ipimden almak istiyorum. Zor oluyor arkadaşlar, kusura bakmayın ipimi alamayınca. Ee, ardından bir tane dibine ve ikinci fıstığım da tamam, tığımı doladım. Karşıya geçip üçüncüyü de tamamlıyorum. Bu şekilde üçlü fıstığımızı yaptık. Kapatıyoruz. Şöyle üçlü fıstığımı yaptım. Devam ediyorum bu şekilde. Şuradan bir tane tepesine tığımı doluyorum. Bir tane dibine. Tekrardan doluyorum. Bir tane de önüne. Böylece üçlü fıstığımızı kurduk. Kapatıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu şekilde öreceğiz. Sıra sonuna kadar iki tane daha yapalım. Üst sıra için gelelim. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Bakın dört tane üçlü fıstık yaptık. Şurada da eksiltmemizi yapmıştık. Burada beş tane başladığımız fıstık burada dörde düştü. Şimdi ters çevirip ikinci sıramı örmeye başlıyorum. Burada da yine eksilterek başlayacağız arkadaşlar. Öncelikle bir tane tepesine yapıyorum. Daha sonra tığımı doladım. Karşıya geçiyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Diğer alt sıradaki başlangıcımız gibi ikili fıstığımızı yaparak eksiltiyoruz. Şöyle yaptık. Ardından üçlü fıstık yaparak örmeye devam ediyorum kalan kısmı.
Kalan yerleri de arkadaşlar son iki fıstığımız kaldı yine. Orayı da üçlü fıstık örelim. Şuraya kadar. Daha sonra bir üst sıramız için tekrardan buluşalım. İkinci sıramız da tamam arkadaşlar. İnşallah net görüyorsunuzdur. Şimdi tekrar eksiltme ile ilerleyeceğiz. Ters çevirdim. Bir tane fıstık buraya batıyorum. Tığımı doladım. Bir tane fıstık karşıya. Eksiltmelerimizi böylece yapıyoruz arkadaşlar. İkili fıstık olarak. Şimdi aynı şekilde kalan kısmı da üçlü fıstık yapacağız. Böyle eksilterek arkadaşlar tepede son ikili fıstık kalıncaya kadar örelim. Daha sonra tekrardan gelelim. Son kısma kadar geldim arkadaşlar. Toplamda iki dört sıra örmüş olduk. Buradaki son ikili fıstığı sizlerle birlikte yapıyorum. Ve son eksiltmemizi burada tamamlıyoruz. Bir tane tepeye tığımı doladım. Bir tane de karşı tepeye batarak eksiltmelerle beş sıra örmüş oluyoruz. Ve bakın bu şekilde bir üçgen elde ettik arkadaşlar. Şimdi eksilterek örmüştük. Buradan sonra da artırarak öreceğiz arkadaşlar. Önce bir tane tekli fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. Ardından bir tane tepesine fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir tane daha doladım ve şuradaki dibine batarak buraya da bir fıstık yapıyorum. Böylece önce bir tane tekli fıstık, ardından da ikili fıstık yaparak bu sıramızı tamamlıyoruz. Şu şekilde yaptık. Şimdi ters çeviriyoruz. Burada yine artırma yapacağız. Onu da şöyle bir tane tekli fıstık yapıyorum. Daha sonra tığımı kapattım. Üçlü fıstık yapacağım. Önce tepesine tığımı doladım. Sonra dibine. Sonra tekrar tığımı doladım. Şuradaki ikilinin tepesine batarak üçlü fıstığımı tamamlıyorum. Şöyle görünüyordur inşallah arkadaşlar. Ben biraz zorlanıyorum açıkçası, siyah olduğu için örmek benim için de zor oluyor böyle.
Evet, üçlü fıstık yaptık ve kapattık. Şuradaki ipi ben hemen içine çekeceğim zaten. Şimdi şuradan tekrar artırma yapacağız arkadaşlar. Burada bir tane tepesine fıstık yaptım. Tığımı doladım. Buradaki battığımız kısma tekrar tığımı dolayıp ikinci fıstığımı da buraya kuruyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar ikili fıstık yaparak bu sıramızın artırmasını yapıyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın artırmamızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bu şekilde artırmalar yapacağız. Kenarlara geçince arkadaşlar ikili fıstık yaparak artırmış oluyoruz. Üçüncü sıramıza geçtik arkadaşlar. Bu şekilde artırma yaparak en tepede beş tane şu şekilde fıstık oluşuncaya kadar artıralım. Papyonumuzun bu aşaması da tamam arkadaşlar. Bakın şöyle iki tane birleşmiş üçgen gibi duruyor. Şöyle gözüküyordur inşallah. Bırakıyorum. Şimdi kenarını çevreleyeceğiz. Bunun için de beyaz ipimi kullanacağım. Şöyle alıyorum. Bir tane yine sabitlemek için zincirimi çekiyorum. Daha sonra modelimi aldım. Ön yüzünden şuradaki başlangıç kısmına batarak ipimi buraya sabitliyorum. Bakın şöyle başlangıç kısmına sabitledik. Daha sonra bir tane buraya fıstık yapıyorum. dört kere doladım. Tekli bir fıstık yaptım arkadaşlar. Kapatıyorum. Fakat zincir çekmiyorum. Karşıdaki bakın iki siyahın birleşimine gözüküyor zaten. Şu kısma batıyorum. Buraya batıp motifimizi buraya sabitliyoruz. Bir tane zincir çektik. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Tekrardan buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bakın tekli bir fıstık. Dört kere doluyoruz. Kapattım. Zincir çekmedim. Karşıya batıyorum. Karşıya battım. Kaydırdım. Bir tane zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. iki, üç ve dört tane zincir çekiyorum. Pardon, dört tane dolduruyorum. Fıstığımı kapattım. Karşıdaki iki siyahın ortasındaki fıstık boşluğuna batıyorum.
Düzeltip kapattım. Bakın arkadaşlar, modelimiz şu şekilde oluyor. Buraya kadar ilerleyeceğiz. Tek yaptığımız arkadaşlar fıstık yapıp ileriye batmak. Tekrar bir tane daha yaptım. Kapattım. Tutuyorum. Bakın şuradaki iki fıstık arasına düzenleyip sabitliyorum. Evet, ilerleyişimiz bu şekilde olacak. Şurada da aynı şekilde olacak arkadaşlar. Herhangi bir farklılık yoktur. Tüm sırayı tığlayıp tamamlayıp gelelim. Papyonumuzu tamamladık arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Ben inci dikeceğim. Siz isterseniz incisiz bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, tercih size kalmış. Ben hemen incilerimi de dikip geliyorum. İncilerini de diktim ve papyonumuzu tamamlamış olduk arkadaşlar. Siz incisiz de kullanabilirsiniz. Ben incili tercih ettim. O yüzden bu şekilde siyah ipimle incilerimi diktim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde yapmış olduk ve bitirdik. Ee, beyaz renkli de yapacaktım ama videomuz çok uzayacağı için bir tane bu modelin yeterli olacağını düşünüyorum. Eğer siz e, papyon lifin küçük boyutunu isterseniz burada başladığımız fıstık sayısını azaltmanız yeterli olacak arkadaşlar. <coughs> Çok özür dilerim. Burada beş fıstık başlamıştık arkadaşlar. Bunun yerine dört fıstık başlarsanız şu boyda olacak. üç fıstık başlarsanız da şu boyda olacak arkadaşlar. Yani bu size kalmış bir şey. beş değil dört, dört değil üç de yapabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Zil butonuna basarsanız yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorum atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve son olarak Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.